Gözümle gördüm.
Evet, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Çok güzel ve özel bir gün.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Bu abimiz palamut maması görmemiş.
Evet.
Hasret kalmış bu sene.
Aynen, aynen.
Ona bir palamut maması gösterek dedik. Ama o ben göstermeden görmüş iki tane.
He. He, he. Bak palamutu gör, palamutu.
Palamut maması görmek istiyor.
Bak canlısını istersen kovada çek.
O görünce ne kadar mutlu olmuş bakın.
Kova, kovaya çeksin kovayı. Canlı, canlı canlı.
Bak.
Küçük kovayı çek.
Var orada.
O küçük kovayı çek.
Burada istavrit var.
Sardalya.
Burada sardalyamız var üç tane. İki tane, üç tane de bende var şu an.